Çok güzel.
Bugün Ünye maçına gidiyoruz. Ünye değil, Trabzonspor Kadınlar FK.
Giresun'dan aldığımız 4-5 kişi vardı. Giresun Üniversitesi gençler.
Ünye'den Trabzonspor'un kadın futbol maçının yapamadık
Orada başkanları çok iyiydi. Arkada bir tane tartışması var bak. O çocukları göstereyim sana.
<laughs> Kanka olsun, bunu koyacağım. <laughs> Küfür ediyorum.
Dedim valla çok sarıyor.
Sesimizi açık koymaz.
Aracımızı ayarlamadığımız için dolmuşla gidiyoruz.
Benim Ege'de vardır herhalde.
Dolmuşla gidiyoruz.
Aynen.
Orada değil de öbürü hangisiydi?
Bugün taş yer miyiz? Makul.
Taş yemeyiz. Taş atacağız bu sefer.
Yok.
Heh. Bak şimdi. Bunlar güzel geldi.
Çok aç olduğumuz için
Yemek yemeye geldik arkadaşlar.
Usta Dönerci.
Ünye'den.
Bakalım yemek yorum yapacağım. Buranın ismi ne?
Usta Dönerci. Ha.
Yok.
Ünye'de bir AVM, bir Ünye AVM'si ama ismini bilmiyorum.
AVM.
Çok küçük bir yer zaten. 4 tane yemekçi var.
4 tane.
Yemekçi yalnız.
Burger King, Popeyes, Tavuk Dünyası.
Burger King, bir de Usta Dönerci. Biz Usta Dönerci'yi öneriyoruz. Bir de Tavuk Dünyası'nı. Diğerlerini önermiyoruz.
Çok kötü yapıyorlar bir.
İkincisi de boykot ediyoruz.
<laughs>
Kıskanıyorlar mı?
Harika bir tadı var.
Çağrı.
Aynen hemen duruyor.
Ama çok küçük.
Usta Dönerci'yi öneriyoruz.
Çok küçük.
Aynısından 2 tane var, öyle düşün. Doyurucu yani.
Çok doyurucu. Bak. Bak bak.
Galatasaray'da olay değil.
Maşallah.
Dövelim hocam. Ben tek başıma da varım.
Kimi dövüyoruz?
Sen
Öyle olmuyor ama. Biz üniversite grubuyuz. Onların şehir grubu da devreye giriyor.
seni ifşa aldım ama bir şey olmadı.
Oradan haberi olmayacak. O zaman yazarız.
Eyvallah. Şu an var ya. Onu oldu. Her şey serbest mi?
Nasıl yedim de bakıyorum. Daha iyi.
Hı?
Yasal,
Kesici delici
Ben yiyeyim.
yasal, yasal.
aletten bahsetmiyorum. Vurmak anlamında. Ya
Tamam.
Ben çektim yok.
adamı yatırdım bayıltana kadar vurabilirim değil mi?
Hayvan gibi yiyorum.
Sen buna söylemeyin.
Demin full seni çektim.
Bu hep bütün sporculara gidiyor.
Konuşuyor. <laughs>
Bizim her yeri çekmiyoruz.
Onların da bir etkinliğine gider.
Bir yerde karşımıza falan çıkar.
O boş boş.
Yok yok kanka. Hepsini koymuyorum zaten.
İçine bir tane patates koymuşlar ince. O kadar sert ki.
Dişim kırıldı.
Beddua mı ettim ne yaptım? Oturdum mideme.
Çok kötü tadı ve sağlıksız.
Evet.
Ben bunu en son yediğimde
Sağlıksız kelimesini şu pehlivan yanında kullanma.
Dün akşam markete gittim, hiçbir şey almadan geri döndüm hocam. Her şey sağlıksız.
Sağlıksız.
Allah Allah.
Bir kola aldım sadece.
Sigara alsaydın.
Ben onu aldım zaten.
Ben bunu en son yeri 1,5 yıl falan geçmiştir. Hani zehirlendim.
Sen İsrail'e destek mi verdin?
Hayır, o zaman öyle bir şey yok, tamam mı?
Sen ya senin verdiğin parayla bugün mermi atıyorlarsa?
En azından şu an senin yediğin attıkları kadar nefret.
Onun mermi gitti.
Belki benimki 1,5 sene sonra gidecek. Savaş bitmiş olacak.
Bu arada İsrail'in savaşı yeni başlamadı zaten. Her neyse
Olsun.
Neyi tartışıyorsunuz ya?
zehirlenmiştim ben bunu en son yediğimde.
Kanka arkamızda asmışlar. Yürüyüş yapıyoruz. 1-0 oldu. Attık, gol attık.
Ezildi adamlar.
Ne çıktı diyor?
Ne dedi?
Hile kapı her şeyi mi hile kapandı? Doğru. Şş, bakma bakma. Ne olduğunu anladık.
Gol attık. 2-0 oldu. 2-0. Çekiyoruz.
Abi ne koşuyor lan?
Ya abi, yemin ederim bunlar ne yapıyor ya bak.
Dayı sen kimsin onu geçeceğim be? Abi bizim 8 numara harbi stoper oynuyor ya. Oy! Dön Romasyon'a. O ne lan? Oo, Zubkov yazıyor, Zubkov. Dayı ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Saçı cidden çok iyi Berivan.
Hoca! Senin var ya, ha bunu.
Bir rahat durur musun?
Alex'in ne yazıyor onun
Bak direkt.
Bak bak solda siyah.
Kestin ortayı, vurdu kafayı.
Yerden ver, yerden ver. Yerden.
Altı pası bilmiyordur.
Çok güzel. Bravo bravo. Sen de. Yedin onu.
He?
Helal lan.
Good job. Natalya.
Bir gün.
Zelenski.
Haydi bir gün. Yazdın lan. Onarcım Osimhen misin lan? Ne yapıyorsun deli?
Hoca çıktı hoca. Hocam çıktı.
Vurdu.
Oğlum oraya değil, oraya bizim kale.
Üç oynadı, gol atın da. Sarı kart.
Lan 2.5 üst bastık. Ay güzel pas attı.
Bizim için Trabzon, ölümüne Trabzon. Berivan. Yapsana. Yapsana. Berivan kamerayı kapatmadığı için gol atamayacağız.
Hadi be.
La.
Hadi bir gün hadi.
Kanka öyle bir ayak yok bu arada.
Ayak direkt yok. Aferin.
Ya.
He he oldu.
Yat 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 yat.
Yat yat yat.
Yatsana.
Sen geldin bu tarafa.
Hadi.
Üçlü çektik tayfaya. Hoca oraya. Üçlü çektik tayfaya. Hoca oraya. Üçlü çektik tayfaya. Hoca oraya. Bravo!
Elif o kadar ağır ki. Ben yukarıdayım şu an.
Arkadaşlar bilinçli yapılmış bir şey. Evet, ani şeyler. Yukarıdayım. Dur dur.
Yan çek ya. Yan çek yan.
Yan mı seviyoruz?
Kanka yan çekeceksin.
Evet.
YouTube'a atacaksın.
Tamam aşko.
Biz fazla video çekmedik ki statta ya.
Niye aklına gelmedi?
Geldi de. Ya su içmeye gittik ya.
Arka ağzını şey. He. Gitmeseydiniz.
Su içmeye gittik derken su almaya gittik.
<laughs> Çeşmeden su içtik arkadaşlar.
Kanka yok bende ya.
Arkadaşlar kuş uçuyor.
Yağmur yağacak inşallah.
Burası park. Parktayız. Bu da Berivan.
Ay kızın saçı ne güzel baksana.
Hangi film?
Şu tırmananın.
Oha çok iyi. Bir şey söyleyeyim mi? Futbolcuların maçları... Futbol... Oy kuş çok güzel.
Kanka saçlar.
Futbolcuların saçlarına bayıldım. Hele hele 16 numaraya mıydı bir tane cillop gibi?
Ya ben 61 beğendim saçını.
61'in hangisi de hatırlamıyorum da.
61 her yeri güzeldi maşallah.
Saçları çok... Bir şey, karşı takımın da kalecisi güzeldi bu arada.
Kalecisine bakmadım da.
Konuş bir şeyler anlat.
Ne diyeyim ben? Efe geçecek mi artık ya?
Ne diyeyim kanka? Arkadaşlar kuşa bakın. El salla kapatalım.
Kapatalım. Kapat.
Güle güle. Sonraki videolarda görüşürüz. Arkadaşlar kayacağız buradan. Hadi Berivan. Berivan seni çekemedim. Çocuk arkandan geldi. Dur.
Gel. <laughs>
Kanka çık çık çık.